Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Bildiğiniz gibi üç, bugün üçüncü haftamız cumartesi günleri oturum vize, çalışma izni ve e, benzeri konuları e, işliyoruz. Mehmet Aslan Bey'le. Mehmet Aslan Bey yine konu, konuğumuz. Başkan hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hayırlı akşamlar. Ee, Gazete Balkan T V izleyicilerine Bükreş'ten selamlar, sevgiler.
Bugünkü konumuz öğrenci ve Erasmus vizeleriyle e, ilgili. Biz önce öğrenci vizesinden e, başlayalım. E, ne gibi sorunlar yaşanıyor size intikal ettiği kadarıyla ya da e, doğru bir şekilde vize alabilmek için ne yapmak lazım?
Ee, Hamdi Bey, öğrencilerin Türkiye'de bitirdikleri dil bilgisi, efendime söyleyeyim, eşit ağırlık ve sayısal veya sözel hangi bölümü bitirmişse o bölüm üzerinden Romanya'daki üniversitelere müracaat etmeler lazım. Yani Türkiye'de bitirmiş oldukları hangi bölüm varsa Romanya'da o bölüme müracaat etmeler lazım. Bu birinci. İkincisi en önemli şey, İngilizce en az B bir veya B iki seviyesinde sertifikası olması lazım. Eğer B bir ve B iki sertifikası olmazsa Romanya'da bir yıl Romence veya İngilizce hazırlık okumak mecburiyetinde kalır. Bu da bir yılını kaybetmeye neden olur.
Ya, Türkiye'de Romence bilerek geliyorsa o pek bulunmaz ama.
Türkiye'deki istenen ya eğer yine de e, üniversiteler sertifika talep ediyorlar. Yani sertifikasız ben biliyorum deyip olmuyor. Bir sertifikası, dil sertifikası olması lazım.
Ya birinci kural bu.
Bu asas, evet, kural bu. Bundan sonraki süreç
Bu sadece Romanya için mi geçerli, diğer e, Schengen üyesi ülkeler için de mi geçerli, bilginiz var mı?
e, tümünde geçerlidir. Yani sadece bu Romanya için değil, bu sadece Romanya için değil, bütün üniversitelerde aynı sistem, aynı şey devam etmekte. Bu şekilde kabul edilmekte. İkincisi nedir? Türkiye'deki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan almış oldukları, okumuş oldukları okuldan ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan almış oldukları evrakları pasaportlarıyla beraber apostilli, bazı evraklar apostilli isteniyor, bazıları fotokopi.
E, açalım, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ne evrakı alacaklar? Okudukları derslerle ilgili mi?
Okudukları derslerle ilgili tabii. Bitirim yani diplomasıyla beraber.
Evet.
Diplomanın da e, şeyi yapılacak. E, beraber o evraklar Romanya'ya gönderilecek. Burada bir tane üniversiteye müracaatlar yapılacak. Onların okumuş oldukları bölümle ilgili. Bu tabii
Yok. Bunu şey yapamıyorlar. Online yapan kendileri yap.
biliyorsunuz Romanya'da birçok şehirde üniversite var. Yani Yaş'ta var, Cluj'da var.
Bu başvuruyu kendileri yapabiliyor mu Türkiye'den?
Sesinizi alamadım. Eğer gelebiliyorlarsa yapabilirler. Ama e,
Türkiye'den yapamıyorlar.
e, Türkiye'den Türkiye'den pek şey olmuyor. Yani Türkiye'den yapılabilir ama o çok e, sağlıklı olmuyor. Çünkü takip edilmesi gereken bir e, durum söz konusu burada. Eğer e, burada takibi yapılmazsa üniversiteye mektubu gönderdiniz. Mektup bir ay içerisinde size cevap gelmesi lazım ki eğer kontenjan dolmamışsa, bir de o var. Bazı üniversitelerin kontenjanı da doluyor. Bu sefer alamıyorlar.
Yani kendinin buraya gelebilmesi için de bir başka vize ortaya çıkıyor. Turist vizesi alıp gelmesi lazım.
Tabii.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
E buradan peki okula kabul edildi herhalde, ilk aşama o.
Tabii. Kabul e, kabul edildikten sonra okulun e, ücretinin peşinatı ödenecek.
Ondan sonra Hı hı.
Peşinat ödendikten sonra e, ellerinde
Bu okula göre değişiyor galiba.
tabii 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 Hamdi abi e, bir yıllık peşinatı ödeniyor.
Hı hı.
Bu e, okuldan okula değişiyor. Devlet okulları var, özel okullar var. Özel okulların fiyatlarıyla devlet okulun fiyatları tabii ki bir değil. Ama Türkiye'de yani ben e, bana kalsa ben devlet okullarını daha çok tercih ederim. Çünkü devlet okullarında Romanya'da gerçekten üst düzeyde bir öğretim söz konusudur. Bir üst öğretim şeyi var yani. Siz de biliyorsunuz yani mesela A S bugün Avrupa'da sayılı üniversitelerden bir tanesi devlet okulu, devlet üniversitesi.
Politeknik ya öyle.
Tabii, tabii, tabii. Ya var çok yani. Özel özel şeyler de var. Onlar da iyi. Yani onların da e, şeyler güzel, öğretimleri.
Şimdi bu buraya kadar konuştuğumuz kısım e, liseyi bitirdi. Romanya'da yüksek öğrenim görmek için, yani lisans eğitimi almak için geldi. Bu doktora, master'la ilgili e, öğrencilerde değişiyor mu?
E, onlarda müracaatları farklı oluyor. Yani onları biz daha yapmadık. Öyle bir bizzat kendileri gelip o doktora için veyahut da master için bizzat kendileri müracaat etmeleri söz konusu.
E, evet. Peki e, kabul edildikten sonra yine e, Türkiye'de D vizesi mi alıp geliyorlar? Ne, ne olacak yani?
Tabii buradan kabul mektubunu alıyoruz biz. Buradan kabul mektubunu bağlı bulundukları şehrin Ankara, İzmir ve İstanbul e, olmak şeyle biliyorsunuz.
Evet.
Oraya gönderiyoruz. E, sisteme yükleniyor ve sistemden kendilerine gün veriliyor. O günde gidip D vizesini alıp buraya geliyorlar.
Ha, konsolosluğa e, gidiyorlar ama. Değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bak,
Konsolosluktan normal bir işçi gibi veyahut da işte memur gibi bir D vizesiyle buraya gelecekler. D vizesiyle geldikten sonra buradaki okulda, okuyacakları okuldan da bir mektup daha alınıyor. O mektupla birlikte Yabancılar Şubesi'ne müracaat yapılıyor ve Yabancılar Şubesi'nde de oturumunu alıyor ve okuluna devam ediyor.
Peki o öğrenci kabulü, kabul mektubu sırasında ilk aşamada yani Romanya'da masraflarının kimin karşılayacağı vesaire gibi o tip garantilere ya da bir şeye ihtiyaç var mı?
E tabii yani şimdi e, yabancılar şubesi bunu haklı olarak istiyor. Yani bu öğrenci buraya geldi, okulunu ödeyebilecek mi? Efendime söyleyeyim, e, geçimini sağlayabilecek mi? Buna benzer kaideler var.
Bunu D vizesi aşamasında yani D vizesi alıp buraya geldikten sonra mı gündeme geliyor, önceden mi gündeme geliyor?
Önceden isteniyor bazı evraklar, o evrakları düzenliyorlar.
Hı. Ee, peki bu öğrenci vizesiyle ilgili başka var mı söyleyeceğimiz bir şey?
Bununla ilgili bir şey yok. Sadece buraya geldikleri vakit şeyi iyi e, bilsinler. Yani e, girecekleri üniversitede hangi şeyle geleceklerse ona iyi baksınlar. Ve e, iyi bir e, danışmanlık şirketiyle çalışırlarsa çok hızlı bir şekilde sonuca varabilirler.
Peki Serkan Taşkır Bey'in bir sorusu var. Ee, iyi akşamlar, bir sorum olacak demiş.
Evet, buyurun.
Devlet ya da özel üniversiteden alınan diploma Avrupa'da ve Türkiye'de geçerli midir?
Evet, onu bir daha bakalım. E, ben göremiyorum Hamdi abi, bir daha söyleyebilir misin lütfen?
Ee, devlet ya da özel üniversiteden, yani buraya geldi, okudu, bitirdi, aldığı diploma Türkiye'de ve Avrupa'da tanınıyor mu? Avrupa ülkelerinde tanınıyor mu?
Tabii, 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 tabii. Yani bu orada hiçbir şüphe yok. Avrupa, Avrupa'da da, bütün Avrupa'nın ülkelerinde e, ve Türkiye'de de bu e, üniversiteden alacakları belge e, tanınıyor.
Yani Romanya'da herhangi bir üniversitede alacakları belge tanınıyor.
Tabii, tabii.
Diploma.
Ayrıca, ayrıca böyle bir şey daha var. Öğrenci buraya geldi. Mesela çalışmak isteyebilir. Part-time olarak iki ve altı saat gibi, altı, iki ile tabii iki ile altı saat burada herhangi bir iş yerinde part-time olarak çalışabilirler.
Ha, önemli o, evet. Ya bunu master yapan öğrencilerden biliyoruz biz. Onlar sürekli de çalışabiliyor galiba.
Evet. O master yapanlar sürekli çalışabilir ama bu öğrenci okula gitmesi söz konusu. Yani o derslerini takip etmesi anlamında iki ile altı saatten fazla çalışamaz. Yani minimum iki, maksimum altı saat.
Arası çalışabiliyor.
Ee, üniversiteyi de bitirdikten sonra tekrar bir müracaat yapıp burada e, devam ede kalmaya devam edebilir yani.
Şimdi bizi izleyen öğrenci arkadaşlarımızdan rica ediyoruz.
Öğrencinin bu
Ee, sorularını yorumla e, bize iletebilirler. Biz de Mehmet Bey'e iletiriz, e, cevaplarını e, alırız.
tabii bizim programı izleyen öğrenci kardeşlerimiz programımızın altına lütfen kafanızda olan soruları yazın.
E, ileride bir program daha yaparız. Sizin sorulara da e, müsbet cevaplar veririz. Yardımcı oluruz.
Yani şu anda canlı yayında da yorumda bulunabilirler. Onu söyleyeyim ben.
Evet.
Sorabilirler.
Evet.
Ee, bu öğrencilerle ilgili durum bu. Peki e, Erasmus var bir de. Bir defa Erasmus nedir yani? Şimdi başına gelmeyen bilmez. Hep bir Erasmus lafı duyuyoruz ama nedir?
Bir nevi öğrenci tebdil. Yani buradan da Türkiye'ye gidiyor öğrenciler. Türkiye'den de buraya geliyor.
Öğrenci değişimi. Kısa adı bu.
Tabii, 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 tabii.
Öğrenci değişimi. Evet. Ee, e, konuyla kel alaka ama bu arada ben sormuş olayım. Çağatay Belli Bey soy bağıyla vatandaşlık kaç sene sürüyor diye sormuş.
Soybağıyla vatandaşlık şu an kanunen geçen, yani bu yıl içerisinde açıklanan kanunda dosya koyulduktan sonra iki yıl içerisinde menfi veya müsbet cevap vermek zorundadır devlet.
Ha, yani dosyayı teslim ettikten sonra en geç iki yıl içerisinde e, olumlu olumsuz cevap verecekler.
Evet. Tabii. Dosya süreci, dosya, evet, dosyanın süreci de üç ile altı ay sürüyor.
Evet.
Ya bazen bir yılda sürebiliyor çünkü evrak akışı çok önemli.
Evet.
Türkiye'den gelecek olan çok e, evrak var.
Çağatay Bey'e teşekkür ediyor. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, dönüyoruz Erasmus'a.
Teşekkür.
Orada e, nedir durum vize e, alma işinde?
O e, okullar, okul birliği, okullar e, müracaat ediyor. O şekilde onlar alınıyor. Yani onların e, herhangi bir danışmana falan ihtiyaçları yok. Direkt okul e, yönetimi e, buradaki herhangi bir okulla da e, şey yapabiliyorlar. E, buraya o çocuklar o şekilde geliyor.
E, tabii e, onunla ilgili
Ben de ben de konuyu net olarak bilmiyorum ama bildiğim kadar, öğrencilerle de konuştuğum kadarıyla bu şekilde geliyorlar.
e, evet, o zaman e, var mı başka e, söyleyeceğimiz bir şey? O Erasmus konusunu ileride tekrar e, ele alacağız. O işin de uzmanı olan arkadaşlarımız var. Onlarla da bir e, canlı yayın gerçekleştireceğiz.
Çok çok isabetli olur. O da bir e, şey kazanmış olur, bir ivme kazanmış olur.
Evet. E, o Erasmus konusuna daha sonra yine e, değineceğiz. Peki başka e, vizeyle ilgili var mı söylemek istediğimiz bir şey başka?
Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa, öz ve e, <laughs> net.
Peki, teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bugünkü yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Pazartesi günü akşam saat on dokuz yirmi aralığında görüşmek üzere. Herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.